Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir benim en sevdiğim kanalın şeyini. Arkadaşlar, buldum adamı. Bakın arkadaşlar. Yanımda da Utku var. İyi oley.
Hadi.
Uf abi.
Bokumuzu ezdi. Arkadaşlar, adam bokumuzu ezdi.
Oha. Ne olduğunu gördün mü?
Arkadaşlar, kamyon bizi Ezecek.
Baksana. Takla tutturdu. Bakın da.
Arkadaşlar, adam çarpıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Baban
Arkadaşlar, araba çarptı. Geberiyor.
Abi oha lan.
Arkadaşlar bok çuvalı gibi yere yapıştık.
Bize böyle Sen de arkadaşları takmışsın oğlum lan. <laughs> Adamı uçurduk. Ayşe GTA'nın grafiklerini çok seviyorum.
Arkadaşlar, arabayı uçurdu.
Biz de böyle bir şey yapalım mı ya bugün? Uçma hilesiyle bizim PlayStation'da.
Oo, geberdi.
Abi,
Oo, kamyon bizi ezdi.
Kamyon bir şey bile yapamıyorum lan kamyona. <laughs> Kalkamadı. Abi ya bu çok pis olur. Çarparsa.
Arkadaşlar, götümüzü size dönüyoruz.
Evet. Oha.
Oley. Hadi. Arkadaşlar, arabayı ezdi resmen. Araba arabayı ezdi.
Bu çok pis oldu lan. Aha, motor en sevdiğim.
Arkadaşlar, motorun üstünden geçti.
Kafa attı lan motora. Deki adama bir şey bile olmadı ama.
Şık. Uçuyoruz.
Uçuyorum ve yapıştım. Yalnız onu öyle kaldırmak çok zor öyle çarparak yani. Oha abi, gördüm kafası. Keşke bunda gerçekteki gibi bir yerleri falan kopsa adamın. Bir de o kadar gerçekçi değil ya ama.
Oha.
Adam resmen dans ediyor araba.
Arabayı dans ettirdi.
Ölmemiş lan. Kamyon dans etmeyi sever misin? Hayır abi. Motora çarpacak. Bak, hepsini birden çarpacaktı. Fail yedi, çarpıldı. Abi çok pis.
Zombi ezmece gibi oldu ha.
Bak bak. Don. Öyle bir şey olmadı ya.
<laughs> Kamyon ezdi.
Bitch ass bullshit.
Bullshit. Yavrum, sana gelebilir miyim?
Zaten garip abi. Oo, Uçan tekme.
Aynen. Abi arabaya bak nasıl yamulttu. Abi koluna düştü araba.
Kafa o arabanın içinden geçti. Hey, geliyorum. Hey. Hey. Bışık. Hey. Duş. Tekme attım. Duş. Arkadaşlar arabanın tamponu gitti.
Abi çok pis oldu lan. Abi bak bak uçarak girecek. Tekme çakarım lan sana. Evet adamı etkiliyor. Oo, hadi hadi be o araba da ona çarpsın. Çarpışın.
Combo.
Duş. Dans ediyor baksana resmen. Abi bir de 4 kişiler. Önde bir sürücüyle bir de yanında var. 4 4. İşte 4 oluyor. Sen kimsin? Abi bu kadar fake olmaz.
Duşingo.
Don. Ay bakalım buna. Oha. Bir de arkadaşlar Clash Royale bölümünün 3. bölümünü çektim arkadaşlar. Niyeyse kabul etmedi arkadaşlar. Ne? Kapı, bak şimdi kapıları öyleydi, açık kaldı. Yere mi düştü? Oha! Abi motor nereye gitti? Motor yok. Oha ya. Bir de aha arabalara gelme bölüm. Yok kanka video çekiyorum şu an olmaz. Abi YouTube'a video atamam öbür türlü. Sonra.
Bitiyor.
Daha 5 dakika var. 5 dakika 2 saniye.
5 dakika 2 saniye sonra gidelim.
Vay. Abi ya şunu çok seviyorum. Dan.
Arkadaşlar demin neredeyse son yıldıza geldi.
Oo, abi bu daha fenaydı. Sekti lan.
Ha? Oo. Ezme beni. Buş.
Aa, bunun olacağını biliyordum.
Bok çuvalı gibi.
Aa, bu daha pis.
Oha.
Bu hepsinden daha fena uçtu.
Resmen öldü.
Bak birisi öldü, birisi ölmedi. Sadece birisi öldü. Gördün mü? Kocası öldü. Karısı hala yaşıyor.
Dış.
Oo, abi çok fenaydı lan.
Arabayı tekme attı resmen. Don kafa attık.
Abi bu daha fenaydı ha.
Bacakları nasıl buraya giriyor?
Bak bak.
Duş. Buf.
Abi ilk olarak şeyi de kafa attı he.
O arabayı da böyle bacaklarını tuttu. Dur. Motosiklet çok güzel uçuyor.
What is this bullshit?
Biz de yapsak mı acaba? Vay, geliyorum. Dış.
Abi.
Bak şu an saldırısı.
Arkadaşlar bu da bu kanalın öbür videolarını seyretmeyen varsa seyretsin abi, çok güzel.
Arkadaşlar bok çuvalı gibi uçuyoruz şu an. Aa, geberdim. Hala gebermedim. Araba dans ediyor. <laughs> Dans ediyor. Araba dans ediyor. Disco. Böyle disco. Şu araba bir türlü gidemedi ha. Uçuyorum. Anne baba ben geliyorum.
Abi çok kötü.
Boy.
En fena bu oldu. Aa, gördün mü, aradan geçti.
<laughs>
Abi de bunun direkleri çarpması vardı. Kanala atmıştı, bu çok güzel.
Gördüğünüz ya duvara sürtüyor, kan da çıkıyor.
<laughs> Abi taşakları gitti.
<laughs> Düşüyor. Havada uyuyor.
Abi de üzerine mi geldik?
Havada uyuyor, gördün mü? Boş.
Oo, kafasının üzerinden geçti bir de. Abi çarpacak değil mi? Çarpmadı.
Oley. Buş.
Tam ortasına lan.
Geberdik.
Adam gidemiyor.
Duş.
Abi en fenası bu.
Oğlum en fenası bu, en fenası bu. Hangisi ya?
Yok abi bu değilmiş. Ben zannettim bu ters dönecek. Ters dönseydi en iyisi, en fenası bu olurdu. Yok ya bu o kadar fena değildi.
Keşke arabalar da böyle yuvarlak yamulsa. Değil mi? Çok güzel olurdu.
Abi bence bu daha fena. Niye biliyor musun?
Kafası şekilli.
Çünkü taklalar taklalar attı. Abi bu daha fena.
Boom.
Bu oradan düşerse fena olur değil mi? Yok düşmedi be.
Uy.
Oradan düşseydi fena olur. Oo abi bu daha fena olsana. Ne olmuş araba?
Buş. Buş.
O motora çarpmasın. Ha tamam. Abi eli sıkıştı. Oha lan kafasını kopardı.
Araba sanki rampadan uçuyor ya. Değil mi?
GTA Online'a rampa araba geldi. Roket araba filan.
Uy.
Abi roket arabanın jetin arkasını koymuşlar roket. Rampa araba da her şeyi uçurabiliyor. Üzerinden.
Bisiklet ikiye bölünüyor mu?
Bölünmüyor. GTA'da hiçbir şey ikiye bölünmüyor. Araba, Allah bisiklet gibi, insan gibi.
Belki değil mi?
Onun 20 saniye sonra gidiyorsun.
Bir dakika. Şu bitsin de öyle gidelim.
Kanka daha bitirişi yapmadım. Evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.